Bazı hisseler var, günlerce sessiz kalıyor, kimse konuşmuyor. Sonra bir gün bam, tavan tavan tavan. Peki bu hisselerde önceden ne oluyor? Bugün sana büyük oyuncuların sessizce topladığı hisseleri fintables hisse radarı ile nasıl tespit ettiğimi göstereceğim. Ama dikkat, videonun sonuna kadar izlersen çoğu kişinin fark etmediği kritik bir detayı da paylaşacağım. Peki takası toplu hisse nedir? Takası toplu hisse dediğimiz şey şu: hissenin lotları yavaş yavaş çok sayıda küçük yatırımcıdan az sayıda güçlü yatırımcıya geçmeye başlar. Fiyat hala yatayda olabilir, haber yok olabilir ama perde arkasında birikim vardır. İşte bu birikimi erken fark edebilirsek oyuna geç kalmadan dahil olabiliriz. Şimdi gel Fintables'a giriyoruz ve hisse radarını açıyoruz. Burası benim gözümde akıllı paranın izini sürebildiğimiz yer. Şu an ekranda gördüğünüz gibi Fintables sitesindeyim. Fintables üzerinden hisseleri tıklıyorum. Hisseleri tıkladıktan sonra burada filtre var. Buradaki filtreye bastıktan sonra takasa geliyorum. Takasa bastıktan sonra da bireysel takas oranını, alt sınırını 98 yapıyorum. Yani 98'in üzerindeki takası toplu hisseleri bana süzecek şimdi. Sonuç olarak 44 tane hisse veriyor bana. Gördüğünüz gibi şu anda takası, yani bireysel takas oranı 98'in üzerinde olan hisseleri bana bu şekilde süzüyor. Peki bireysel takası %98 ne demek? Biraz da ondan bahsedelim sizlere. Hissenin %98'i tek kişi, grup, kurumun elinde. Serbest dolaşım çok düşük. Tahtadaki günlük işlemler genelde aynı elde dönüyor. Yani hissenin kontrolü neredeyse tamamen bir elde. Bir hisse uzun süredir topluysa, yani aylardır, yıllardır %95, %98 bandında ise ve ani alım satım yok ise fiyat yavaş yavaş yukarı gidiyor. Toplayan sabırlı, şirketle bir takım işi var. Durum böyle olduğunda takas topluluğu avantaj olabilir. Temel taraf güçlü ise satış ve kar büyüyor, borç düşük, yani yeni yatırım kapasite artışı var. Patron bilançoyla yürütme niyetinde olabilir. Hacim düşük ama fiyat düşmüyorsa işlem az, satış yok, küçük alımlarla bile yukarı itiliyor. Mal bırakılmıyor, arz yok. Peki takası toplu hisselerde olumsuzluklardan bahsedelim. Yeni yeni %98'e çıktıysa son haftalarda sert toplama, ardından sert yukarı fitiller, tavan tavan hareketleri, manipülasyon ihtimali yüksek demektir. Hacim patlayıp fiyat yerinde sayıyorsa büyük hacim ama fiyat gitmiyor. Bu sefer de mal dağıtılıyor olabilir. Yani bir el değişimi olabilir. Temeli tamamen zayıfsa, yani zarar eden şirket, sürekli bedelli borç, hikayesi yok. Takas hikaye yaratmaz, sadece oynaklık yaratır. Peki size soruyorum, videonun altında yorumlara da yazın lütfen.
Takası %98 toplu hisse alınır mı? Ve burada bir altın kuraldan bahsetmek istiyorum. Takas ne kadar topluysa güç sende değil ondadır. Kazandırırsa da onun izinden verdiği kadar, zarar yazdırırsa da sen çıkamadan. Şimdi Fintables ekranında gördüğünüz gibi bireysel takas oranı %98'in üzerinde olan 44 tane hisseyi verdi bana. Ben seçimlerimi yaparken bu 44 tane hisseyi incelemek isterim. Çünkü bireysel takası %98 yüksek. Yani manipülasyona açık hisseler. Günlerce tavan tavan gidebilir ama günlerce de tavan tavan gidebilir. Bu yüzden bu hisseleri incelerken bir de tradingview üzerinden grafiklerine bakacağız. Destek direnç durumu nasıl? Hisse yükselen trendde mi, düşen trendde mi? Bu gibi grafik hareketlerini de inceleyeceğiz. Peki bu 44 tane bireysel takası %98'in üzerinde olan hisseyi burada nasıl yapabiliriz? Buradan son 6 ay yılbaşından beri ve son 3 ay olarak getirilerini bu şekilde dengeleyebilirsiniz. Mesela örneğin son 6 ayda Ekiz hissesi %92 kazandırmış. Birko Birleşik %88, Etyat 83, Kosmo 79, TDGO 56, Hub VC %42, Yeşil Yapı 25, Atex %19, Avot %19. Bu bilgilere de buradan bakabiliyoruz. Ve ekstradan da gelir tablosunu okuyabiliyoruz arkadaşlar. Gelir tablosunda net dönem karını buradan süzersek eğer şu an gördüğünüz gibi Binho net dönem karı 3,26 milyar. Yeşil Yapı 333 milyon civarı. Bu şekilde bu bilgilere de buradan erişebiliyorsunuz. Mesela buradan FAVÖK'ü yüksek olanları da bu şekilde süzebiliyorsunuz. Brüt karını da aynı şekilde böyle yukarıdan aşağıya doğru süzebiliyorsunuz. Büyümeye de buradan bakabilirsiniz. Bir hissenin mesela net kar değişimine bakalım. Yani CASA'daki net kar değişimi %1000'in üzerinde. Buradan FAVÖK değişimini de aynı şekilde süzebiliyorsunuz büyükten küçüğe. Mesela Dofer %434 diyor. TDGO %252, Etil %181, Orma %147. Bu tip bilgilere de buradan bakabiliyorsunuz. Aynı şekilde borçluluğuna da buradan bakabilirsiniz. Evet, bu 44 tane hisseyi süzdük ama gördüğünüz gibi Kervansaray Yatırım'ın 5 milyar borcu var. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Takası toplu diye her hisse gider diye bir şey yok. Bu bir ön eleme yöntemidir. Sonrasında bilanço, sektör, piyasa şartları mutlaka kontrol edilmeli. Peki borçsuz şirket var mı? Binho, Metro, Petrokent, Mekak, bunlarda da net borç bu şekilde. Peki takasını değiştirelim. Mesela filtreyi değiştirelim. Bireysel değil de kurumsal takasını %98 yaparsak çok hisse çıkmayabilir. Deneyelim. Yani 3 tane hisse çıkıyor kurumsal takası %98. Kurumsalda %95 desek yani istediğimiz oranlar bunlar değil. Yani %88'in üzerinde ya da 90 yapalım. Kurumsal takası %90'ının üzerinde olan hisseler de bunlarmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Fintables'da böyle bir radar var. Bu şekilde isterseniz burada sadece takas oranını değil, burada çarpanlara girdiğinizde FK'sını, PDDD'sini yazarak da birçok hisseye ulaşabilirsiniz. Mesela 1'in altındaki PDDD değeri 1'in altında olan hisseleri versin bize. Gördüğünüz gibi toplamda 181 tane hisse veriyor. Bu hisselerde PDDD'si 1'in altında olan hisseler arkadaşlar. Yine aynı şekilde buradan farklı bilgiler girerek kendi stratejinize göre Fintables'ta hisse radarını kullanabilirsiniz. Ben çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de bunun faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoya bir beğeni, kanala da abone olup bildirim butonunu açın. Ve videonun başında da söz verdiğim o detay, takası toplu hisselerde en önemli şey hız değil, sabır. Çünkü büyük oyuncular acele etmez. Eğer sen de sabırlıysan bu radar sana gerçekten büyük avantaj sağlar. Eğer bu tarz analizleri seviyorsan beğenmeyi unutma. Bu tarz Fintables filtrelerini daha detaylı görmek istiyorsan kanala abone olmayı unutma. Yorumlarda da fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.